Herkese merhaba, iyi hafta sonları. Son zamanlarda dikkatinizi çekmiştir bir stagflasyon dalgası var. Cümle içinde bunu kullanmadığınız sürece entelektüelliğiniz sorgulanıyor. Şimdi ben de pazartesi günü bunun üzerine bir mail attım ve bayağı bir geri dönüş oldu aslında. O yüzden biraz daha detaylandırmak istiyorum. Yalnız bu hani şunu alalım, bunu alalımdan ziyade veya işte Wikipedia'yı açıp stagflasyonun tanımı şudur şeklinde olayları basitleştirmekten ziyade, çünkü o basitleştirme finansal piyasalarda işimize yaramıyor. Biraz daha bir, insanlar buradan ne anlıyor? Stagflasyon dediğinizde insanlar ne anlıyor ve buna göre nasıl pozisyon alacak? İkincisi, bu kısa vadeli söylediğim, gerçekte stagflasyon nedir? Nasıl bir etkisi olacak eğer gerçekleşirse? O tarafa bakmak istiyorum. Şimdi Cuma günü Deutsche Bank güzel bir anket paylaştı ve aşağı yukarıda 600 tane katılımcı olmuş. Bu 600 katılımcıya sorulan sorulardan bir tanesi stagflasyonu nasıl tanımladıkları. Şimdi bakın, bu 600 kişi sıradan sokaktan geçen 600 kişi değil. Yani bankacı, işte borsada işlemler yapanlar, hedge fon yöneticileri, dolayısıyla Wikipedia'yı açıp stagflasyonun ne olduğunu bakabilecek ve bunu söyleyebilecek yetkinlikli isimler. Ona rağmen 3 tane ana farklı cevap çıktığını görüyoruz. Şimdi %43'ü stagflasyonu büyümenin sıfır veya negatif ve enflasyonun hedeflerin üzerinde olduğu bir durum olarak tanımlamış. Bu hedefi aslında isterseniz Amerika için konuşuyorsak %2 civarında diyebiliriz. %30'luk bir grup stagflasyonu büyümenin trendin altında olduğu ve enflasyonda hedefin net bir şekilde üzerinde olduğu bir ortam olarak tanımlamış. Burada tabii trend dediğinizde durum değişiyor. Yani her dönemin kendine ait trendleri var. Şu anda bana sorarsanız Amerika'nın normal trendi %2,5-3 civarında, yani 2-3 aralığıdır. Bunun altında bir rakam ve enflasyonda hedefin %2'nin net bir şekilde üzerinde bir rakamı stagflasyon olarak tanımlayabilen bir kesim var. Bir de %25'lik grup var ki büyümede net bir kuvvetli bir yavaşlama ve enflasyonda kuvvetli bir yükselişten bahsediyorlar. Yine dikkat ederseniz burada birinci grupta olduğu gibi bir rakam yok. Yani sıfır veya negatif falan demiyor. Net bir yavaşlama olması lazım büyümede ve enflasyonda da net bir yükseliş olması lazım diyor. Dolayısıyla birincisi Kitabi olarak, yani ekonomi kitabını açtığınızda 3. ünitenin 78. sayfada gördüğünüz stagflasyon tanımıyla piyasanın kafasındakiler farklı. Bu önemli. Neden önemli? Birazdan bunu netleştirmeye çalışacağım zaten. Çünkü büyümenin sıfır veya negatif olduğu bir ortam farklı. Enflasyonun hedefin üzerinde olduğu. Büyümede net bir yavaşlama olduğu ve enflasyonda net bir artış olduğu ortam daha farklı ortamlar. Yani bunların etkileri de daha farklı oluyor. Şimdi müsaade ederseniz bir tabloyu değiştireyim. Bir defa elimizde stagflasyon konusunda öyle çok yüksek bir data olduğunu söylemek mümkün değil. İşte 60'ların ortasında bu tanımlanıyor. İngiltere'de ilk konuşuluyor, telaffuz ediliyor diyeyim daha doğrusu. Ondan sonra da 70'lerde, bunu tırnak içinde söylüyorum, stagflasyondan bahsediliyor. Şimdi aslında 70'lerde, yani 1970 ile 80 arası, çünkü burada kırmızı renkte gördüğünüz, dikkat ederseniz enflasyon, 70'lerle 80'ler arası stagflasyonla geçti demek doğru bir tanım değil. Her şeyden önce şöyle doğru değil. Mavi renkte gördüğünüz reel büyüme, reel GDP ve dikkat ederseniz aslında 70'lerin ortasında da 70'lerin başında da dönem dönem reel büyümenin çok ciddi bir yukarı hareket yaptığını görüyoruz. Dolayısıyla burada şu dönemde karşılaştırırsanız örneğin veya 2000'lerin geneliyle karşılaştırırsanız, az önce trendten bahsettik ya, potansiyelden, o dönemde reel büyüme çok daha fazla. Dolayısıyla o dönemde işte ekonomi yavaş veya hiç büyümüyordu, enflasyon çok yüksekti şeklinde bütün bir 10 yılı tanımlama çok doğru değil. Çünkü çok net bir şekilde bir büyüme olduğunu görüyoruz. Ne zamanlarda büyüme düşüyor? Büyüme şu resesyon olarak tanımlanan dönemlerde düşüyor. Sorun ne? Büyüme düşse dahi enflasyonda normal diyebileceğimiz seviyelere doğru bir geri çekilme yok. Yani büyümenin düştüğü zamanlarda bile görüyorsunuz %5'lerin üzerindeki büyüme biraz toparlanınca yukarıya doğru gidiyor. Şimdi burada özellikle reel büyüme önemli. Çünkü işin içine nominalini soktuğunuzda zaten enflasyonun orada pozitif etkilerini vesaire görüyorsunuz. Dolayısıyla birinci söyleyebileceğim şey 70'lerdeki enflasyondan, daha doğrusu stagflasyondan bahsetmek doğru değil veya stagflasyonu yavaş büyüme olarak tanımlıyorsanız 70'lerde tam olarak 70'lerin tamamında öyle bir yavaş büyüme ortamı söz konusu değil. Onu söylemek lazım. Öte yandan daha 70'lerdeki durumu kapsayıcı bir tablo paylaşmak isterim. Çünkü bu tartışmaları bugün ben başlatmadım, tetiklemedim. Zaten akademik dünyada da normalde bu konuyla ilgilenen insanlarda da bu tartışmalar var. Öte yandan işte mutsuzluk endeksi diyelim, misery index diyelim. Burada tanımını hemen size açayım. İşsizlik ve enflasyonla oluşturulan çok basit bir endeks. Şurada görüyorsunuz. Cari enflasyon oranı artı işsizlik oranı şeklinde tanımlanmış. Bununla, bu gözle baktığımızda o zaman biraz daha farklı bir resim tabii ortaya çıkıyor. Yani bir büyüme var. Hatta büyüme ortalamalarında üzerinde veya ortalama seviyelerde diyebiliriz ama şurada gördüğünüz gibi 60'ların sonunda başlayan bir mutsuzluk endeksi var ve 80'e kadar da bu mutsuzluk endeksi zirve yapmıyor. Görüyorsunuz o büyümelerin olduğu dönemlerde bile evet biraz bir toparlanma oluyor ama yine de çok yüksek seviyelerde. 80'lerden sonraki duruma bakarsanız ki aslında işte çok net krizler yaşadık. Yani 2000 krizini yaşadık. 2008 çok daha insanların üzerinden buldozer gibi geçti. 2020 keza öyle. Ama buna rağmen mutsuzluk endeksinin o dönemin ortalamasının çok altında kaldığını görüyoruz. Şimdi bir iki noktayla devam edelim. Birincisi o dönemde bu yüksek enflasyon tetikleyicisi olan konu neydi? Hemen bir ona bakalım. Burada baktığımız enflasyona göre ayarlanmış petrol fiyatları. Şu anda aslında 1970'lere gitmiyor bu Bloomberg'deki veri. Ama aslında baktığımızda aşağı yukarı 80'lerdeki fiyatlarla aynı olduğunu görebilirsiniz petrol fiyatlarının. Yani bize göre tabii ki yüksek, bunu düşük anlamında söylemiyorum ama enflasyona göre düzenlediğinizde korkunç yeni zirvelerden bahsettiğimiz bir dönemde değiliz. O tarihe tekrar bir geri dönelim. Şurada eğer açarsam. Bakın burada tabii Bretton Woods vesaire özellikle buradaki dolar altın bağı zaten kopartılıyor. Onun getirdiği bir şey var. Ardından siyasi gelişmeler var dünyada. Yani organize bir arz problemi yaratılıyor ve onunla beraber de petrol fiyatlarının bakın çok 10 dolarların altında olduğu seviyelerden bir anda zıpladığını görüyorsunuz.
80'lere kadar da bu yükseliş hız kaybetmiyor. İşte burada baktığınızda, burası nominal tabii petrol fiyatları ama bu gözle baktığınızda şuraya oranla tabii muazzam bir artış olduğunu söyleyebilmek mümkün. Yani burada aynı fiyatlarda 3,5-3 dolarlardan bahsederken burada bir anda 30 dolarlardan bahsediyoruz. Dolayısıyla siyasi organize edilmiş bir şekilde bir jeopolitik sorundan yukarıya giden petrolden bahsediyoruz. Bu çok ciddi anlamda her şeyi o dönemde etkiliyor. Şu andaki durum biraz daha farklı. Oraya biraz daha sonra değineceğim. İkincisi ücret konusu. Yani cuma günkü maili atarken bu stagflasyon tartışmalarını harlar dediğimde aslında kastettiğim noktalardan bir tanesi buydu. Tabii o dönemde ücretlerin seyri de çok farklı. Nixon dönemi bazı ayarlamalar, bazı tavanlar koyuluyor. Yani fiyatları istediğiniz gibi arttıramıyorsunuz, otomatik ayarlamalar vesaire geçerli. Dolayısıyla 70'lerde görüyorsunuz ücretlerin artış hızı da oldukça kuvvetli. Ondan sonra muazzam bir düşüş var. Aslında bu düşüş bir yandan hem enflasyondaki düşüşü yansıtıyor, bir yandan da enflasyondaki düşüş Merkez Bankası'na olan güvenin geri geldiğini yansıtıyor ki şu anda yeniden bunun üzerine doğru bir hareket olduğunu veya en azından 80 sonrası bandın üzerine çıktığını görüyoruz. Dün bunu ortalama olarak da gönderdim. Tabii aylık bazda büyük zıplayışlar olabilir. Çok volatil bir dönemden geçiyoruz ama 24 aylık ortalamaya da baktığınızda ücretlerdeki baskının yukarı yönlü olduğunu görebiliyoruz. Tabii bu dönemleri karşılaştırırken zannediyorum şurada gördüğümüz şeyi de karşılaştırmak lazım. İşte Union membership tarafına baktığımızda o tarihlerde çok daha yüksek bir şekilde insanların sendikalı olduğunu, dolayısıyla daha net pazarlık gücü olduğunu vesaire görebiliyoruz. Şu anda böyle bir durum söz konusu değil. Yine o tarihe geri dönelim. İşte az önce mutsuzluk endeksini gösterdim. Bakın burada işsizlik oranının çok net bir şekilde, hani teknik analiz olarak bakarsanız daha yüksek tepeler, daha düşük dipler olarak tanımlanır ya, tam o şekilde bir yükseliş içinde olduğunu görüyoruz. Yani büyümenin olduğu dönemlerde bile işsizlik oranı %5'lerin üzerinde kalmış ki daha önceki tarihlerde %3,5'lar, işte %3'ün altı seviyeler bile söz konusu olmuş. Tabii şu anda böyle bir durumla karşı karşıya olmadığımızı görüyoruz. Dolayısıyla burada hızlı bir şekilde toparlarsam 1970'lerde Bir stagflasyon oldu dediğinizde aslında öyle zannedildiği gibi çok düşük büyümelerden falan bahsetmiyoruz. Hatta kuvvetli büyümelerin olduğu dönemlerde var. Ama birkaç ilişkinin kırıldığını görüyoruz. Yani resesyona girildiğinde enflasyon zannedildiği kadar geri çekilmiyor. Enflasyonun çok yüksek olduğu dönemlerde işsizlik oranı da çok yüksek. Büyüme olmasına rağmen işsizlik oranı da çok yüksek. Bu klasik iktisadın düşünmediği bir ilişki diyelim. Petrol fiyatları şimdikine oranla baktığınızda çok daha büyük bir fark atıyor geçmişteki fiyatlarıyla karşılaştırdığınızda ve genel olarak bunu stagflasyon olarak tanımlıyoruz. Şimdi bu konudaki günümüze gelelim. Problem nedir? Yani bir stagflasyon olursa eğer nasıl bir problem yaşayacağız? Şimdi stagflasyon aslında en tehlikeli kısmı şu. Yüksek enflasyon, işte düşük enflasyon vesaire, bunların hepsini tartıştık ama stagflasyon bazı ilişkilerin, alışılageldiğimiz bazı ilişkilerin kırılmasına neden olacak. Nedir bu alışageldiğimiz ilişkiler? Şimdi burada Amerikan 10 yıllık getirileri ile hisse senedi piyasasının performansını, korelasyonunu görüyorsunuz. Yani hisse senedi piyasası yukarıya giderken Amerikan 10 yıllıklarının getirileri veya tahvil performansı daha zayıf oluyor. Tahviller değer kaybediyor. Diğer taraftan kötü bir şey yaşandığında, yani bir endekste satış, çöküş yaşandığında da tahvillerin değer kazandığını görüyoruz. Yani getiriler aşağıya doğru gidiyor. Bu ne işe yarıyor? Bu işte son 20 yıldır konuşulan risk parity'den tutun 40'a 60 portföydeki ağırlığın hisse senedi bono, 60 hisse 40 bono gibi sigortalama yöntemlerinin veya işte modern portföy teorilerinin aslında temelini oluşturan bir durum. İşler bir tarafta kötüye giderken diğer tarafta iyiye gittiği için kendinizi koruyabiliyorsunuz. Ama gel gör ki 70'lerle 90'ların ortasına sonuna kadar ilişki böyle değil aslında. Nasıl ilişki? Biri kötü performans gösteriyorsa diğeri de kötü performans gösteriyor. Biri iyi performans gösteriyorsa diğeri de iyi performans gösteriyor. Peki bu nasıl oluyor? Nasıl oldu da iki tane farklı dünyaya bakıyoruz? Şimdi 95 öncesi döneme baktığınızda enflasyonun temellerinden bir tanesi, dinamiklerinden bir tanesi arz şokları.
Arz şoku olduğu zaman, yani petrol bir anda yukarıya fırladığı zaman, petrol ambargosu geldi, fiyatlar yukarı çıktı. Ne oluyor? Şirketlerin maliyetleri bir anda artıyor. Dolayısıyla gelirleri düşüyor. Hisse senedi piyasası açısından negatif bir durum bu. Hisse senetleri düşüyor. Ama aynı zamanda petrol fiyatları çok çılgınca arttığı için enflasyon da yükseliyor. Yani ekonomik bir yavaşlama olmasına rağmen enflasyonda bir düşüş yok. Dolayısıyla tahvil piyasasına dönüp baktığınızda orada da getiriler yükselmek zorunda kalıyor. Enflasyon beklentileri bozuluyor, Merkez Bankası'na güven azalıyor vesaire. 95'lerden sonra veya 2000'lerden sonra ise enflasyonu açıklarken daha ziyade talep dinamiklerini kullanmaya başlıyoruz. Burada bir talep şoku olduğunda, örneğin 2008'deki gibi, o zaman ne oluyor? Evet, tüketici daha az harcıyor, daha az ürün satın alıyor. Dolayısıyla yine şirketlerin karları azalıyor. Yine hisse senedinin performansı kötü olmaya başlıyor. Ama tüketici geri çekildiği için enflasyon tarafının da düşmeye başladığını görüyoruz. Dolayısıyla enflasyon düştüğü için tahvil piyasası bundan olumlu etkileniyor. Tahviller değerleniyor. Böylece bu arada bu dönemde kendinizi bu ilişkiyi kurarak koruyabiliyorsunuz. Şimdi şayet tekrar stagflasyondan konuşacaksak, bu çok kuvvetli bir stagflasyon olmayacaktır bence. Dolayısıyla şeyi bilmiyorum ama genel olarak bir emtia yükselişi zaten geçen yıldan konuştuğumuz konular, yani gıda fiyatlarının buralara geleceğini hani biraz piyasayı inceliyorsanız çok net geçen senenin ortasından görüyordunuz veya petrolle ilgili bunlar görülebiliyordu diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla eğer ki bu iş gerçekten stagflasyona gidecekse, tedarik zincirindeki problemler de çözülmeyecekse, sadece emtia ile olmaz bu defa, o zaman tabii bütün bu ilişkilerinde kırılacağı anlamına geliyor. Bu ne açıdan önemli? Şimdi tekrar bir şeye dönelim. Şurada piyasaya dönelim. Bir saniyenizi hemen. Negatif tahvil fiyatlarına baktığınızda hala 12.3 trilyon dolarlık piyasada negatif tahvil olduğunu görüyorsunuz. Yani aşağı yukarı Mayıs seviyesine geri geldik. Bu muazzam bir rakam. Yani şu anda bütün portföyler, işte mecburiyet, regülasyon vesaire dışında pek çok emeklilik fonu, pek çok hedge fon kendisini az önce konuştuğumuz realiteyle hedgelemiş durumda. Bu realite değişecek, bir anda 2000'lerin öncesine döneceksiniz dediğinizde piyasada muazzam bir dalgalanma, çok büyük shiftler olması gerekiyor. Yani çok büyük fay kırılmaları olacak demektir. Henüz böyle bir şey söz konusu mu değil. Bakın tekrar söylüyorum, bu bütün hisseler düşecek veya bütün tahviller değer kazanacak anlamına gelmiyor ama genel kural olarak şu anda yaşadığımızın farklı korelasyonlarıyla karşı karşıya kalacağımız anlamına geliyor. Tekrar şey kısmına geri dönelim. Deutsche Bank'ın anketine. Yüksek enflasyon varken yine büyüme olması veya büyüme zayıf iken yüksek enflasyon olması, bunların hepsi farklı kombinasyonlar. Bunların hepsinde farklı hisse senedi sektörleri farklı tepkiler verecektir. Dolayısıyla burada kabasını işte o genel anlamda düşük, eksi büyüme, yüksek enflasyonlu stagflasyonu konuşuyoruz. Asıl korelasyonu çok net bir şekilde kıracak olan gelişme o olacak gibi gözüküyor. Peki böyle bir durumda piyasa ne yapacak veya nereye doğru koşacak? Aslında sorulardan başlıcası oraya geliyor. Dediğim gibi bunun üzerinde daha sonra detaylı bir mail çekeceğim ama şimdi ne olacak? Tabii ki bu korelasyonu yeniden kurabileceğiniz bir varlık aramaya başlayacaksınız. Bunların başında o tarihte altın geliyordu. Ama altın piyasası tabii ufak bir piyasa. Yani 11-12 trilyon dolarlık bir piyasadan bahsediyoruz. Sadece az önce paylaştığım eksi getirili tahviller, hani biraz elma ile armut karşılaştırması ama 12 trilyon dolar civarında zaten. Dolayısıyla bir altının enflasyonla fiyatlamasına da bakmak lazım. Altının performansı teorik olarak daha iyi olacaktır. İkincisi işte piyasada önceki gün JP Morgan'ın raporu vardı. Bitcoin altının yerini alıyor kurumsallar açısından, enflasyon hedge'i olarak gözüküyor diye. Bana sorarsanız oradaki o enflasyon hedge'i düşüncesinden ziyade bu korelasyonla uygun olduğu düşüncesi var. Yani enflasyon yukarı, büyüme aşağı gelirse burası büyüme hassas bir konu değil Bitcoin. Yani büyümenin %5 olmasıyla %-5 olması arasında Bitcoin'i çok fazla etkileyen bir dinamik yok. Likidite krizlerinden bahsetmiyorum dikkat ederseniz. Yani büyüme şu anda bir anda %-5'e düşerse ortada Bitcoin falan filan kalmaz tabii likidite sorunundan dolayı ama normal bir koşulda kriz büyüme ve enflasyon kaynaklıysa, likidite kaynaklı değilse Bitcoin bunun büyüme bacağından etkilenmiyor.
Dolayısıyla o tarafa yine bakmak lazım. Emtialar, diğer emtialar bundan nasıl etkilenecek? Yani gıda fiyatlarıyla büyüme arasında tam bir ilişki yok. Tabii tarım sektörünün ne kadar baskın olduğu ayrı bir konu ama o ülkede gelişmiş bir ülke açısından bakarsak, öte yandan fiyatlara verebileceği tepki açısından bir tabii müdahale olmazsa kamudan onun etkisi var gibi bazı önemli noktalar var diye düşünüyorum. Yani commodities, şurada görüyorsunuz endeks ilişkilerine baktığınızda farklı korelasyonlar var. Bütün bunları yeni baştan kurmamız gerekecek. Dolayısıyla her gördüğümüz yüksek enflasyonu işaret eden veriye hop stagflasyon var demek çok anlamlı değil. O stagflasyon nasıl piyasanın hangi stagflasyon görüşüne uygun bir şekilde gidiyor ve daha önemlisi bu stagflasyon tanımlarından hangisine uygunsa ona göre yeniden bir portföy oluşturmak gerekecek. Hardcore stagflasyon kavramına uygun ise şuradaki durum, şuradaki kırmızıyla gördüğünüz korelasyonlar kırılacak demektir. O zaman piyasa bunun altında kalır. Herkese iyi tatiller diliyorum.